Merhaba arkadaşlar. Met harfinden olan vav, vav'un herhangi bir harekesi yoksa bir önceki harfe bakarız. Harfimiz ötreli yani zammeli ise harfimizi bir elif miktarı uzatırız. Bu, bu, tâbe, tâbe, yetûbü, yetûbü. Gördüğünüz gibi tu harfimizi bir elif miktarı uzattık. Kâle, kâle. Buradaki met harflerinden olan elif harfimizin herhangi bir harekesi yok. Bir önceki harfimiz üstün ise ne yapıyorduk? Harfimizi bir elif miktarı uzatıyorduk. Kâle, yekûlü, yekûlü, âde, âde, ye'ûdü, ye'ûdü, kâne, kâne, yekûnü, yekûnü, yuridûne, yuridûne, yuqîmûne, yuqîmûne, muqîmîne, muqîmîne, yetelâvemûne, yetelâvemûne, yetehâfetûne, yetehâfetûne, binasrihi, binasrihi, yufîzûne, yufîzûne. Bakın arkadaşlar, fi harfini bir elif miktarı uzattım. Gördüğünüz gibi y harfimiz sakin durumda, yani herhangi bir harekesi yok. Fi harfimizi bir elif miktarı uzattım. Ayrıca zu diye de zu harfimizi bir elif miktarı uzattım. Neden? Çünkü hareketsiz vav gelmiş arkadaşlar. Bir önceki harf de neydi? Ötreliydi değil mi? Zu ne diye bir elif miktarı uzatırım. Yuğisune, yuğisune, ni'acihi, ni'acihi, samidune, samidune, râgibûne, râgibûne, yerisuni, yerisuni, hünâlike, hünâlike, fe'aqarrûhâ, fe'aqarrûhâ, Telumuni, telumuni. Bakın arkadaşlar, hem lü'yü hem mü'yü hem de ni'yi bir elif miktarı uzattım. Lü harfimizin yanında hareketsiz vav var. Bir önceki harfimiz harekesi ötredir, yani zammedir ve lü'yü bir elif miktarı uzatır. Aynı şekilde mü harfime bakıyorum arkadaşlar. Yanında vav'ımız var ve harekesi var mı? Hayır, yok. Bu durumda mü harfimizi de bir elif miktarı uzatırız. Ni harfime bakıyorum arkadaşlar. Evet, ni harfimde kesreli yani esreli durumda ve Y harfi gelmiş. Y harfinin herhangi bir harekesi var mı arkadaşlar? Yok. Bu durumda ni'yi bir elif miktarı uzatırım. Telumuni, telumuni. Kanalıma destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.